Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar. Bugün milyonların beklediği düzenleme ile ilgili açıklama yapıldı. EYT ile ilgili Cumhurbaşkanı birkaç bilgi verdi. Şimdi bunları sizlerle paylaşacağız. EYT için hangi şartlar gerekiyordu? 8 Eylül 1999 tarihinden önce sigorta kaydının bulunması, 5000 günlük prim ödemesinin tamamlanması ve EYT dediğimiz yaşı doldurması lazımdı. Kadınlar 20, erkekler de 25 yıl sigortalık süresinin olması gerekiyordu. Ve genelde birçok kişi ilk iki maddeyi tamamlamıştı ama emeklilikte yaşa takılanlar EYT dediğimiz yerde kalmıştı ve bir düzenleme geldi. Resmi olarak EYT şartları açıklandı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemeyi Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Tabii ki EYT nihai halini aldı ve hep birlikte bakalım. Tabii ki tüm detaylar açıklanmadı. En azından biz açıklananları sizlere söyleyelim. Emeklilikte artık yaş sınırı olmayacak. Bu saydığımız bütün maddeleri tamamlayan emekli olabilecek. Bu EYT'den kaç kişi faydalanabilecek? 2 milyon 250 bin kişi faydalanacak. Bunun detayları da öyle sanıyorum ki daha sonra açıklanacak. Taşerondan kadroya geçenler için de zorunlu emeklilik olmayacak. En azından devlete fazla yük binmesin diye bu da işçinin isteğine bırakılmış. SSK, Bağkur, emekli sandığı bu üçü de bu kriterleri tamamlandığında emekli olabilecek. Şimdilik detaylar bu kadar. Daha fazla detaylar açıklanınca biz kanalımızdan sizlerle paylaşacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.